Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda kadınlar kalabalık olmuşlar, kavga ediyorlardı. Hazreti Ömer oraya geldi. Kadınlar onu görünce kaçtılar. Hazreti Ömer kadınlara şöyle dedi: Ey kendi nefislerinin düşmanları! Benden utanırsınız da Allahu Teala'nın Resulünden utanmaz mısınız diye sordu. Kadınlar da sen ondan daha sert huylusun dediler. O zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ömer'e şöyle buyurdu: Ey Hattab'ın oğlu! Allah hakkı için ki benim nefsim onun elindedir. Sen şeytanla karşılaşmazsın. Çünkü o senin heybetinden yolunu değiştirir. Senin geldiğin yoldan kaçar, başka yöne gider. Öyle yaşa ki senin imanın şeytana yol değiştirsin. Bu ibretlik kıssayı paylaş ki bir kalbe daha dokunsun.